Neyin arıtması yok dedin?
Yok ziyaretin. Koskoca Bursa'nın arıtması yok, ziyarete arıtma yapıyorlar. Ne oldu? Ha? Geleyim mi? Geldi mi yemek? Ben gidip uşağı alayım da gel.
Hele sen gel. Gel.
Servet şekerin var mı?
Yok yok Allah aşkına.
Yok mu?
Şeker ne geziyor vereceğiz?
Senin var mı şekerin?
Bende şeker yoktu. Biz evlenmeye gözümüz diktik.
Çıkaran da var mı?
Heh.
Kim evlenecekmiş?
Servet beni daire veriyor ya. Evleneceğim.
Dayı hele anahtarı ver dayı. Benim arabanın önünü kesmişsin.
Ne ya? Ben de diyorum evleneceğim ama.
Garanti adamın önünü kestim ya.
Bravo.
Benim arabayla git canım.
Artık hangisi denk geldiyse.
Bugün çalışıyor musun sen?
Görmüşsen mi? Çalışıyorum tabii. Buradan sizin gibi boş gezer.
Kaynak yapıyorsun ha?
Abi kaynak yok ya, hem de kaynağın ekstra.
Dedim ki o Mısırlı bacımı al.
Mısırlı bacın mı vardı?
Mısırlı bacımı al, hem yatak hem yorgan.
Hem döşek, hem şişek.
Uşakları da sıra sıra kazan. Beni dinlemedi. Şimdi sürünsün.
Günde bir uşak. <laughs>
Şimdi sürünsün dursun.
O sıcakta ne vardı ki uşak?
Ama sen alacak mıydın ki?
Niye almayayım ki?
Bacımı
Alacaktım da sonradan vazgeçtim.
Yenge bir şey demez mi?
Sen ne diyecek?
Yok ya. Eve meve koymazdı seni.
Koymasın ne işin var evde?
<laughs> Başka yere.
Nasıl olmasa Servet daire veriyor. Orada durarım.
Öyle mi? İyi iyi.
Kira daire.
O ki her karıya bir daire verirsen <laughs> birkaç tane al. <laughs>
9 yerden cüzazı var zaten.